Esselamun aleyküm arkadaşlar. O kadar sinirliyim ki. Yani arkadaşlar şu şey yaptım, video çektim. İki kez aynı şey oldu. Maçın zorluğunu ayarlamadan başlattım iki kere. Dedim anasının yani artık 5 dakika geçti zaten videodan. Ben nasıl canlandırayım Türkiye Çekya maçını? Tamam, sinirli girdik videoya. Baştan da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani Türkiye Çekya maçını canlandıracağız. Evet. Evet. Bu sefer ayarlardan yapacağım ya bu sefer. Direkt ayarlardan yapacağım. Maç günü. Özelleştir. Heh, oyun ayarları. Bu değil. Bak işte bunlar değil lan. Ha, direkt şeyden yapıyoruz herhalde ayarlar. Özelleştir. Ayarlar. Heh, 6 dakika değil. 4 dakika olsun. Amatör değil. Profesyonel yapalım. Oh be, sonunda be. Maç yap diyoruz. Arda, Barış, Kerem Aktürkoğlu dörtlüsüyle. Kerem yok galiba ama tahminince. Bilmiyorum ben de niye.
Getting off to a flying start as the goal at the beginning of any.
Galiba cezalı sarı kart mı bilmiyorum. Ve maç başlayacak.
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
Ve Dortmund stadında maç başladı.
I'm Derek Ray, ready here in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson.
Şimdi Kökçü aldı. Arda Güler. Arda Barış. Barış da Arda'ya.
And it's match day one in the 2024 UEFA European Championship.
Arda sol ayak Arda. Bir yandan dışarıda top.
It's Turkey, and they take on Georgia.
Şimdi profesyonel de oynuyorum arkadaşlar.
Well, these teams know they cannot.
Gürcistan'dan bu maç. Ben malım. Allah çarpsın malım. Yenmişiz ama. <laughs> Arkadaşlar çok özür dilerim sizden. <laughs> Ben de diyorum ki formalarda bir şey var ama. 2-1 Portekiz bizi yeniyor. Şu an aynı gidiyoruz bu arada, şaka maka. Gürcistan Çekya'yla berabere kaldı. Harbi aynı gidiyoruz ha. Vallahi aynı gidiyoruz şu an. <laughs> Maç başlıyor. Oy, Hamburg stadında. Ben diyorum ki statta diyorum ne oldu?
It comes down to this. 3 points will guarantee them.
Ve maç başlıyor arkadaşlar.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
Yeniden. Ve maç başladı.
Perfect playing conditions.
Evet. Şimdi Kerem.
I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson.
Kerem. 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 3 kişi aldı topu.
And an important date for them today because progression to the round of 16 here at the Euros is on offer.
Kerem'den. Arkadaşlar çok vallahi karnım ağrıyor, gülüyorum ya. Çok saçma ya. <laughs> Gürcistan maçını şey yapmışız.
It's Czechia, and they take on Turkey.
Yeah, thanks, Derek.
Çekya maçı.
What a game this should be.
Kerem. Kerem gidiyor.
Final match of the group stages, and only a win will see them through.
Kerem. Kerem. Girdi içeriye, ortasını yaptı.
Can they do it?
Barış.
Possibly.
Oh, super header, but the goalkeeper was up to the task.
Kaleci Stanek. Yapacak bir şey yok.
And here's the Line up for Turkey.
O kim Abdülkerim?
Well, it's a defensive-looking lineup, but if the wing-backs break forward, the midfield can get close to the front pair, and the front two can link up with each other.
Kökçü oynadı. Ah!
They should still cause problems today.
Merih Demiral. Şimdi Hakan. Gördü Ferdi Kadıoğlu'nu. Ferdi. Ferdi. Ferdi hızlı.
Teammates available.
Ferdi. Ferdi. Çizgiye indi Ferdi. Ortasını yaptı.
That's a useful cross.
Barış Alper.
Opportunity maybe.
Olmadı. Şimdi Hakan Çalhan.
Çalhanoğlu.
Oğlu Hakan dışarıda top.
Well, just fractionally wide. Good strike.
Arkadaşlar kaç kere çektim bu videoyu bilseniz. Var ya. İlk önce bak arkadaşlar kariyer çektim. Bir tane Menik diye bir futbolcu bir şey yaptım.
Well, just to reiterate, it's all on the line for the visitors.
Harbi lan aynı baksanıza.
Last game in the group stage for them, Stuart.
Gürcistan Çekya 1 puan. Türkiye 3 puan.
Can they stamp their ticket for the knockout phase?
Portekiz 6 puan. Harbi lan. Full aynı.
Yeah, it's in their hands. They just need to hold their nerve here and get the job done.
Yalnız avarajlar da mı aynı, bana böyle geldi. Kerem ne yapıyorsun oğlum?
Well, I think just lost his focus for a second and a throw-in conceded.
Özürlü evladım. Özürlü evladım. Özürlü evladım.
This attack looks highly promising.
Kerem alamadı onu. Abdülkerim var orada ama.
Patrick Schick!
Altay Bayındır.
A gift for any goalkeeper.
Evet, Mert Günok sakat arkadaşlar, Altay'ı oynatıyorlar. Şimdi Barış. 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 Ayı gibi alır onu Barış. Barış alır onu. Ayı gibi. Ama olmadı. Şimdi Ferdi Kadıoğlu.
Fruitful looking attack.
Ferdi alırsın onu Ferdi. Ne oluyor diyorlar.
Schick.
Ne oluyor? Ne oluyor?
And the post getting in the way.
Direkt.
Rewarded for that brilliant high press.
Evet. Evet alın artık Barış.
Just can't get it past him.
Ay Abdülkerim Barış ne alaka?
Well, they so nearly took the lead there.
Şimdi Barış Alper. Barış Alper sağa çekti ama olmuyor.
They just have to keep creating these opportunities, and I'm sure the goal will come.
Çok fena atak yapıyorlar.
Well, they're on the ball, and they've just got to forget about that moment of misfortune.
Çok fena. Ama Abdülkerim izin vermiyor. Geçirmeyeceğim diyor ama onlar da geçirmem diyor.
Doing well to win it back. What can they do from here?
Vuruş geliyor Altay.
It's a fierce effort! Well, the keeper made the save pretty easily in the end.
Evet. Evet.
Kökçü on the offensive.
Merih Demiral olursun onu Merih.
Well, it fizzles out thanks to that piece of defending.
Hakan Çalhanoğlu oynadı. Şimdi Mert Müldür. Mert. Sağ kanatta etkili. Mert Müldür. Mert Müldür. Sağ bek kendisi.
Really good wide play.
Mert Müldür. Oynadı arkaya ama yeter ya.
And quick thinking defensively.
Herkesi bir adam tutuyor birader. Hakan Çalhanoğlu al onu ya. Müldür koştu yanına, yetişti ona.
Jurasek.
Mert Müldür.
And taking it away.
Mert. Mert Müldür gidiyor. Mert Müldür çizgiye indi.
Well, can they exploit the space out wide?
Mert'in ortası.
Teammates in the middle.
Kafa Kerem gol olmadı.
Well, I must say, I thought they were about to illuminate the scoreboard with the number one.
Kerem Aktürkoğlu.
First goal of the contest, but not so.
Olmadı olmadı.
Well, how are they not leading here? What a chance To open the scoring, as you mentioned, Derek.
Şimdi Arda indirdi Barış. Barış. Şimdi Barış. Mert Müldür'e kaçmasını söyledi Mert.
A bit of running room now on the wing.
Mert. Sağ bek etkili. Mert. Mert.
Chance to cross.
Mert'in ortası Kenan.
And he's kept it out, fully stretched, somehow reaching it.
Kaleci Stanek. Spikerim arkadaşlar. Aynı zamanda Hakan Çalhanoğlu.
And he's fired over the corner.
Kafa barı Abdülkerim.
Fired against the crossbar.
Şimdi Merih. Vur Merih.
Oh, magnificent save.
Stanek.
Well, he's just pulled off a great save there. What reactions from the goalkeeper that was.
Hakan Çalhanoğlu'nun ortası Abdülkerim. Bir de Abdülkerim.
Splendid defending.
Stanek.
Well, too close to the goalkeeper to really pose a threat.
Stanek. Stanek. Yeter artık. Şimdi Merih Demiral indirdi Barış. Barış. Mert Müldür'e kaç dedi.
He's got space.
Mert Müldür gidiyor. Mert Müldür. Mert çizgiye indi. Mert'in ortası.
Fine cross into the middle.
Kerem ya yeter kardeşim.
And no problems at all for the keeper.
Rovaşata voley hastasısın ya. Rovaşata. Rovaşata taçı. Yapıyor böyle ya.
Antonin Barak. There will be 1 minute added on at the end.
Merih Demiral. Harika müdahale. Ne? Oğlum Kerem senin orada ne işin var ama?
And with that, the first half draws to a...
Gerizekalı ya. Diğer maçların ilk yarı sonucu 0-0 bu maç. Yani çok heyecanlı geçiyor.
Away they go again. Second half is underway here.
Bayağı heyecanlı geçiyor. Şimdi Barış. Hadi alın beyler. Merih Demiral alamadı. Barış Alper yine sağ kanata vereceğini düşündü. Ay evet sol kanat.
Teammates available.
Merih Demiral evet alın.
And Patrick Schick now.
Şik.
That is a really disappointing effort.
İlk kötü vurdu Patrick Schick.
Goodness me.
On that occasion, just didn't make the right sort of contact.
Altay Bayındır dikti.
Should be testing the goalkeeper from that sort of range.
Şimdi indirdik. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu.
Well, he was one of their better players in the first half, but needed to be better still.
Kerem. Kerem. Kerem gidiyor.
Stuart, your thoughts?
Kerem gidiyor.
Well, Derek, he did have that effort that hit the woodwork, and he's certainly worked hard to get into the match.
Kerem. Çizgiye indi Kerem. Kerem. Kerem'in ortası.
But sure, he could add a bit more quality to his game in the second 45 to have a real impact on this result.
Kafa Arda gelmiyor. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Dışarıda top.
Well, just fractionally wide. Good strike.
Olmuyor, olmuyor. Gelmiyor gol.
Well, I think they've played really well today, but unless they take one of these chances, it will count for nothing.
Bir puan almamız yeterli ama.
Just look at those stats.
Gelmiyor gol.
They need to make the breakthrough and make it quickly.
Bir türlü gelmiyor. Olmadı. Her iki takımın da bir direği var.
And with that, the attack fizzles out.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem gidiyor.
This looks promising out wide.
Kerem Aktürkoğlu. Süratli. Kerem'in ortası.
And a decent delivery.
Arda olmadı. Şimdi Ferdi Kadıoğlu indir.
Cleared away comprehensively.
Barış Alper.
Still possibilities.
Ne oluyor lan? Şimdi Arda alamadı Arda onu.
And a time for cool heads.
Oo, çok etkili gelecekler.
30 minutes left for play.
Momentum yemeyelim. Güzel.
And take it away.
Hakan Çalhanoğlu. Oynadı Arda Güler. Arda oynadı Barış ama Barış koşmadı yani. Depar atmadı. Anlaşamadılar.
Jan
Merih Demiral. Aa! Bok gibi pas yapıyorlar bunlar. Ama Orkun Kökçü çok iyi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem gidiyor. Kerem gidiyor.
Moving forward effectively.
Kerem.
A real opening now.
Kerem karşı karşıya. Kerem.
And a goal!
Kerem.
What a massive moment.
Kerem Aktürkoğlu.
It might be their passport to progression.
Kerem. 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 Kerem Aktürkoğlu atıyor.
Well, as you can see, this was always coming.
Kerem Aktürkoğlu süratli geldi.
They've been piling on the pressure. It's a well-deserved goal.
Orta sahadan topu taşıdı. Vuruyor ve gol. Müthiş. Müthiş, müthiş.
So underway again here. 1-0 the score.
Kerem gol.
Antonin Barak.
Bağıracağım spiker gibi var ya, bir tane daha gol olsun.
Tomasz Holish.
Evet. Oles. Barak. Kökçü Orkun.
Plenty of support here.
Orkun Kökçü. Oynadı Barış. Barış.
Oh, surely!
Barış.
And the goal was staring him in the face, but he couldn't take advantage of the chance.
Dışarıda. Barış. Ah be.
Well, that would have extended their lead. What a golden opportunity that was.
Çok iyi Arda Güler. Arda Güler.
Well, not long to go, and given that they're winning, they know full well they have their ticket in hand for the knockout stages.
Oynadı Kerem. Kerem Aktürkoğlu indi çizgiye Kerem. Kerem'in ortası doğrudan kaleye.
Well, they've played well today, haven't they? It's been a tough group, but they've certainly delivered when it mattered most.
Şimdi çok iyi Hakan Çalhanoğlu aradan oynadı.
Moving the ball forward, how creative can they be?
Kenan Yıldız. Kenan olmadı.
But it fizzles out thanks to that piece of defending.
Portekiz maçında bu arada ayakta duramadık. Kenan kayınca şey söyleyesim geldi.
Well, maybe a good position from which to counter.
Portekiz maçında <laughs> bizimkiler yürüyemedi bile.
Well, they have to pay attention. Cross fired over. It's offside, unfortunately.
Merih Demiral.
Well, I understand he's eager to get on the end of the cross, but he must stay onside.
Offside mı? Ne? Offside. Evet. Uğurcan değil Altay.
Well, they've decided to make a change.
Şimdi Kenan Yıldız indirdi Kerem.
Kerem Aktürkoğlu
Kerem. Aa oyna artık be. Pas verdim o kadar vermiyor ya.
doing everything possible to keep possession.
Gol attı. Bir eski arkadaşlar Dragon'un sözü var.
Trailing as they are, they're not likely to get too many opportunities late in this game.
Şey frik kattı götü kattı.
Patrick Schick!
<laughs> Evet.
And it took a touch off the defender, so it will be a corner.
Hadi kontradan gol gelir mi hocam? Orta geliyor.
Corner kick played in.
Kerem indirdi.
Well, it has come to nothing.
Orada Hakan Çalhanoğlu var. Hakan. Hakan olmadı. Olmadı. Şimdi Ferdi. Ferdi Kerem'i gördü.
It's a weighted pass.
Çok iyi pas. Ama offside.
And the flag does go up offside.
Ya offside. Olmuyor.
So making the substitution now.
Olmuyor. Olmuyor. Yeter.
Oh, great vision.
Yeter ya.
Possession lost.
Ferdi Kadıoğlu gördü Kerem'e geçti bir şekilde. Kerem. Kerem. Kerem.
But it comes down to the final 5 minutes.
Kerem. Harika depar attı Kerem. Kerem gidiyor. Kerem çizgiye indi. Kerem'in ortası.
And players waiting in the centre.
Ama kimse yok.
Very comfortable in bringing that ball down.
Kimse içeride. 2'yi istiyoruz. Evet şu an gol atarlarsa kötü olur.
Now perhaps they can counter from here.
2'yi istiyoruz biz. 2'yi.
Antonin Barak.
Evet, çok iyi Kenan Yıldız.
Perfect tackle.
Arda'yı gördüm. Arda gidiyor.
So 2 minutes of stoppage time to be added on.
Arda süratli. Arda koş Arda. Niye koşmadı?
Jan Kuchta.
Yemeyelim çocuklar, yemeyelim.
Barak has it. Kuchta.
Hakan Çalhanoğlu al onu.
Well, no time to waste.
Abdülkerim al onu.
Can they find an equaliser?
Yemeyelim. Oh. Ve maç bitiyor.
And with that, the referee brings this game to an end. And joy in the Turkish camp.
1-0 Türkiye alıyor.
They have the result they set out to achieve.
Dediğim gibi profesyonel yapınca yani daha zor oluyor
Stuart, give us your analysis.
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but overall they had the better of the chances and just about deserved their win.
maçlar ve etkili şutlar çıkarıyoruz. Ben alırdım maçı arkadaşlar. Bir fark atardım. Ama atmak istemedim.
Well, there's a sound reason why we're focusing on him.
Çok sıkıntı olur diye.
He's made his presence felt in attack, Stuart.
Arkadaşlar ben atağa full atağa çekecektim. Defansta kimse olmaz diye.
Well, he was excellent today, and he gave them that all-important lead.
Çekmedim atağa.
They just struggled to cope with him.
Ve Türkiye kutluyor bunu.
His movement was so clever.
Kutluyor. Gruptan çıkıyoruz. Son 16'ya gidiyoruz. Büyük son 16 mıydı lan? Son 16 mı son? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Son 16 galiba. Ve 1-0 Türkiye alıyor. 6 puanla çıkıyoruz buradan. Tabii Gürcistan mı çıkar mı bilmiyorum. 8 takım arasından. Şimdi biz kimleyiz? Fransa. Neyse. Son 16 evet. Neyse arkadaşlar o zaman videomuz burada bitsin. Bence çok güzel bir takım canlandırma videosu oldu. Bayağı beğendim. Yani en iyi takım canlandırma, yani en iyi Çekya Türkiye maçı daha en iyi video oldu. Neyse o zaman arkadaşlar videomuz burada bitsin. Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.